Efendim. Konuşan mektuplar, ustalardan gençlere mesajlar, bunu konuşacağız. Sanat, eğitim, akademi, tıp dünyasının önde gelen isimleri gençlere rehberlik eden mektuplardan oluşan bir e, yapı, bir kitap oluşturdular. Konuşan mektuplar, ustalardan gençlere mesajlar. Galiba bugünlerde en çok ihtiyacımız olan başlıklardan biri. Biraz e, detayı konuşalım. Ressam basın mensubu Günsu Saraçoğlu bizlerle birlikte. Sayın Saraçoğlu, iyi akşamlar, yayınımıza hoş geldiniz efendim.
İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Var olunuz. Çok teşekkür ederim.
Hoş bulduk.
Çünkü o kadar kıymetli bir e, meseleden bahsediyoruz ki. Yani bir de işin sergi boyutu var. Bu arada tabii Çocuk Eğitim Derneği'nin aracılığıyla bu sıfır altı yaş grubu işitme engelli çocukların eğitimine aktarılacak buradaki kitabın satış geliri.
Evet.
Onun da altını çizeyim.
Geliri.
Bence çok kıymetli. Ama e, o kadar eksik bir şeyi tamamlamışsınız ki ustalardan gençlere mesajlar. Biraz e, detaylandırmanızı rica edeceğim bunu.
Ee, şimdi <clears throat> yeni geldiğimiz noktada e, so, e, bu sosyal medyanın, internetin vesairenin o kadar e, gençler üzerinde e, bilginin yayılmasındaki kirliliğiyle, hızıyla e, zarar verdiği hissiyatındaydık ki. Ee, şimdi genç yeni nesil pek <laughs> e, tavsiyeler e, vesaireler konusunda da herhalde bizim jenerasyonlarımız kadar e, böyle değişik bakıyorlar diyeyim. E, evet değiller, çok kapalı duruyorlar.
İştahlı değiller en azından, öyle diyelim.
E, biz de böyle geçmişten beri S T K projeleri yaptığımız için ve çok kıymetli e, hocalarımız var. Hepsi içlerinde zaman içerisinde kaybetmeye başlıyoruz. E ben e, geçmişime baktığımda ya keşke diyorum şunları da onlarla bir konuşmuş olsaydım. Keşke bir kayıt altına almış olsaydım ki, e, derken derken bu böyle bir şey konuşmaya başladık. Sonra dedik ki niye yapmıyoruz? E, ve proje hem geleneksel tarafıyla hem e, gençlere aktarma konusunda e, dijitali de kullanarak birleştiren bir ortama getirme ihtiyacı.
Yani hem kitap hem Q R kodlu okuma imkanı veriyor değil mi?
Yani evet, evet.
Evet.
E, şimdi insanın biricik olan bir el yazısı vardır kişiye özel. E, kendi el yazılarıyla yazdılar ve kendi sesleriyle de bu mektupları okudular.
Müthiş.
Dolayısıyla da e, hani dinlemek istiyorsanız dinleyin, hani çünkü artık kitap da dinliyoruz, e, okuyoruz, dinliyoruz. E, hızlı şehir hayatı e, bize bunları da yaptırıyor. Bu iki teknolojiyi ortak e, birleştirerek dedik ki böyle bir sergi, arkasından da e, bu yazılar o kadar güzel toplanmaya başladı ki e, Seha Bey, e, sevgili Seha Dosdoğru e, dedi ki ben bunu bir kitap haline getirmek istiyorum.
Hı hı.
Dedik o zaman güzel olur, hem kalıcılığı hem literatürde yerini alır. E, çünkü bugünü yarın öbür gün e, sanat tarihçiler, araştırmacılar döndüğünde e, ileri gelenler, sanatçılar, akademisyenler ne yapmış, ne demiş diye baktığında e, şanslıysak bu kitap da onların önüne geçecek, e, gelecek ve buradan doneler toplayacaklar günümüze ait. Aslında biz bir e, arşiv de bırakmış oluyoruz günümüze dair.
Hı hı.
E, işte sanatçılarla yola çıktık. Sonra e, yazarlar aramıza katıldı. Dedik ki kültür sanat daha ne olabilir? E, akademisyenler aramıza gelmeye başladı. Tiyatro sanatçıları destekledi. E, arkadan e, sponsorlarımızın vasıtasıyla e, doktorlar işin içine girdi.
Marka vermeyin, gözünüzü seveyim. <laughs> Hı hı.
Ve biz mektuplarımızı toplamaya devam ediyoruz. Sergilenmeye e, eklenerek e, onları e, İstanbul'da başlayıp e, dileğimiz Türkiye'de e, çeşitli yerlere de e, ulaştırıp onları göstermek, e, dolaştırmak istiyoruz ve kitabımızla birlikte hareket etmek istiyoruz. Çünkü bu e, artık hem sanat hem de sanat yoluyla çocuklara değen bir proje.
Hı hı.
Ee, en önemli kısmı da bu. Kitap, mektuplarımız konuşuyor ama işitme engelli çocuklarımızın e, eğitimleri için gerekli e, desteği sağlayacak.
Ha, e, bir kere bir ekosistem, daha sonra bir alışkanlığın önünü açabilirsek çok e, müthiş bir şey olur. Yani yapılan iş zaten kendi içinde değerli. Ustaların gençlere e, mesajlarını iletmesi, üstelik hem geleneksel hem de dijital yolla.
Evet.
E, ama burada sanıyorum bu köprüyü kurabilmekle ilgili açmazlarımız vardı. E, bu açıdan e, çok enteresan, yani çok değerli isimler görüyorum şimdi. Hepsini birini saysam diğeri e, eksik kalacak.
Evet.
O yüzden şey yapmıyorum. E, tek tek de isimleri saymıyorum ama çok sayıda isim var ve farklı alanlardan isimler var hem de.
Evet. Çok e, gerçekten çok kıymetli isimler, tereddütsüz. Evet.
E, böyle hepsini tabii ki e, çok zor burada <laughs> konuşmak. Arzu eden takip etsin ama sizin aklınıza takılan böyle hoş mesajlar, çok özür diliyorum.
<laughs> Şöyle söyleyelim o zaman, hepsinin, hepsine teşekkürlerimizi iletiyoruz ama e, bu proje esnasında gerçekten Türkiye iki tane kıymetli sanatçısını kaybetti.
Çok özür diliyorum. Evet. Nur içinde yatsınlar.
E, biri e, değerli hocaların hocası artık Mustafa Ayaz, e, ki son günleriydi.
Hı hı.
E, sevgili kızı Nilay'la biz onu bu projede e, varlığıyla e, kalıcılığını hani bu projede sağ, e, devam ettirmek adına dışında kalmasın dedik ve değerli bir tiyatro sanatçımızın seslendirmesiyle Q R'ı onu bu projede e, ağırladık.
Hı hı.
Arkasından da e, Değerli Teoman Südor'u kaybettik ki ben mektubunu ve sesini kendisinden e, bir hafta evvel evinde teslim almıştım.
Hı hı. Son hatıra yani.
E, ve bir hafta sonra da kendisini kaybettik. Şimdi e, aslında hocalar e, git, git, gittiler ama gitmediler. İşte bize bir şey daha öğrettiler. E, yazılarıyla, sesleriyle, tavsiyeleriyle e, iz bıraktılar.
Hı hı. Ee,
Bu kitap e, aslında ve bu proje, bu mektuplar aslında sadece bunu hedefliyordu. Bellek, arşiv, bir kayıt. Çok hafızasızız çünkü çok çabuk unutuyoruz. Çok e, e, değerlerimize sahip çıkmıyoruz, kayıtlarımıza sahip çıkmıyoruz. Halbuki ilerledik, ilerlerken bizi biz yapacak şeyler bunlar.
burada e, diyorum ya, hepsini tek tek bir kere nur içinde yazsınlar kayıplarımız da, onun altını <laughs> özellikle çizeyim. E, böyle tabii hepsini e, bilmek, hatırlamak mümkün değil ama mesela sizin dikkatinizi çeken tavsiye niteliğinde böyle aklınıza takılan böyle bir iki enteresan tavsiye var mı?
Aa, ben bir şey söyleyeyim mi? E, ben bütün ses kayıtlarını ilk dinleyenim.
Hı hı.
E, gözyaşlarıyla dinledim. Kayıtlar var. E, ben birini öbüründen ayırt edemem. E, hepsi çok kıymetli. E, burada e, doktorlarımız da daha sonra e, devreye girdi. Kendilerinden de hepsiyle tanıştık. So, e, bir sohbet etme e, şeyimiz oldu. Çok ilginç anekdotlar. Ben burada mesela e, yani hakikaten birini öne çıkartmam e, çok şey olacak ama mesela Ayşe Kulin'in yazısı e, çok hoştu. Gençlerin kesinlikle e, ve bizden daha e, öte bir kuşakla yeni kuşağa bu kadar mı güzel ifadelerle seslenebilirdi diye düşündüğüm e, bir mektuptu. E, hepsi ayrı bir değer.
En önemlisi dediğim gibi bunun bir alışkanlık haline dönüşmesi. Bu köprüyü mutlaka kurmamız gerekiyor.
Evet.
Ee, bu kadar siyah beyaz değil hayat.
Değil.
<laughs> Bir şeylerin üzerine belki de yeniliklerin gelmesi gerekiyor. Burada da ustaların gençlere mesajları çok önemli. Bu açıdan da çok önemsedim.
Evet.
Sağ olun, detayları bizlerle paylaştınız. Eminim ki bu projenin devamı gelecektir. Belki sektörler bazında, farklı farklı meslekler bazında açılım da yapmak lazım.
Evet.
Çok faydalı olabilir. Ee, çok teşekkür ediyorum, emeklerinize sağlık.
Evet.
Son bir cümle alayım.
Çok teşekkür ediyoruz projemize destek verdiğiniz, yayınınıza kabul ettiğiniz için. İyi yayınlar diliyorum.
Estağfurullah.
Hoşça kalın.
Var olunuz efendim. Çok çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.